Merhaba arkadaşlar, Karizma Oyuncu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Minecraft P on dört nokta sıfırın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. E, öncelikle arkadaşlar arayüzü değişmedi arkadaşlar. Hala on üç nokta birdeki gibi arayüzü değişmedi. E, arkadaşlar e, bu şeyde yeni çok yeni özellikler geldi arkadaşlar. Mesela bakın buradan craft edebiliyoruz. İşte chest, işte envanterimizde şu an bunlar bulunuyormuş. Mesela arkadaşlar bakın şimdi. E, buradan diyelim bir alta iron set aldık, tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Alta bir iron set çektik arkadaşlar. Şu solda zırh işaretine tıklayıp bunları üstünüze giyebiliyorsunuz arkadaşlar game mode'da. Ondan sonra arkadaşlar mesela buradan bir chest alalım. Bu chest'e buradan girebiliyoruz arkadaşlar. İçine eşya atabiliyoruz. Creative'de yapabiliyoruz bunu. Ama komutlar yok maalesef. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu geldi. Empty map arkadaşlar. Bu e, bunun yapılışı arkadaşlar e, bir dakika göstereyim. Hemen şuradan şunu alıyorum. Bir tane de crafting table. E, nerede? Ha. Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan şu arkadaşlar empty map yazıyor arkadaşlar. dokuz tane şeker kamışından elde ettiğimiz kağıtları dokuz tanesini doldurarak buraya bir tane empty map yapıyoruz arkadaşlar. Bu empty map'i ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu havaya doğru ya da fark etmiyor. Böyle basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bu e, map'in kendisine dönüşüyor. Tabi burada boş arazi olduğu için hep çim gösteriyor arkadaşlar. E, map'i gösteriyor arkadaşlar bu. Gitgide genişliyor hatta. Yani arkadaşlar böyle basılı tuttuğunuz mu map'i gösteriyor yani. E, bu çok kullanışlı bence. E, ondan sonra arkadaşlar e, başka burada ne var? Gelen yeni gelen. Bakalım. Yani burada bir şey yok. Üç bölümünde arkadaşlar öncelikle şu vagonlar geldi arkadaşlar. Şuradan ray alayım hatta. E, arkadaşlar şimdi üç çeşit vagon var. Biri sandıkla vagonu birleştirdim oluyor arkadaşlar crafting'de. Bir tanesi e, şey neydi bunun adı? Kazanla e, vagonu birleştirdim mi? Biri de T N T ile vagonu birleştirdiğimde oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu e, diyelim chest'in üstüne geliyoruz arkadaşlar. Open'a basıyoruz. Buna eşya atıp alabiliyoruz arkadaşlar. Tabi ben de bug olduğu için hiç denemeyeceğim. Bunda da bug oluyor arkadaşlar. Buna da eşya atıp alabiliyoruz. Ee, sonra arkadaşlar elimize bir tane çakmak alıyoruz. Bunun üstüne geldik mi altta Ignite yazıyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bu patlıyor gördüğünüz gibi.
Neyse arkadaşlar, bunu da geçelim. Kılıç bölümünden başka ne kaldı? Ha arkadaşlar, şu e, kahverengi yumurta var arkadaşlar. Üstü yeşilli. Bu spawn witch yazıyor arkadaşlar. Yani büyücü bu arkadaşlar. Ben de yaratıklar kapalıydı. Arkadaşlar bu basbayağı büyücü yani. Salağın teki işte arkadaşlar. Şunu da kapatayım da sonra çıkıp duracak. Ee, arkadaşlar ondan sonra kılıç bölümünde başka ne kaldı? Ha arkadaşlar bakın şunlar geldi. Redstone şeyleri. Sonra fırlatıcılar geldi. Bir de huni var arkadaşlar. Bakın bu redstone şeylerini biliyorsunuz zaten bilgisayardan. İşte böyle böyle. Bunlar fırlatıcıları hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Mesela bakın bir buton alalım arkadaşlar. Nerede bizim butonlarımız? Buton. Şimdi arkadaşlar eğilerek bunun üstüne koydum butonu. Bunların içine tıklayıp içine haritayı atayım mesela. Arkadaşlar butona tıkladım. Haritayı fırlattı arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz zaten. Bildiğiniz şeyler. E, Huni arkadaşlar. Huni'yi de göstereyim hemen olayını bilmeyenler için. Chest'imizi alıyoruz arkadaşlar. Chest'i koyuyoruz. Üstüne de huni koyduk arkadaşlar. Bir dakika. Eğilerek koyacağız tabii arkadaşlar. Yoksa olmaz. Üstten doğru mesela arkadaşlar e, bunun üstüne fırlatıcı attım arkadaşlar. Tabii game mode'da olduğumuz için bunu bu altmış dört tane alacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi chest'te doluyor bu huni'den doğru arkadaşlar. Bunun olayı böyle arkadaşlar. E, kılıç bölümü bitti. Geçelim buraya. E, burada arkadaşlar öncelikle item frame geldi. Bu eşya çerçevesi arkadaşlar. Ondan sonra kazan geldi. Büyücünün kazanı yani. Kazan geldi. Başka burada ne var? Başka e, şey slime blok geldi arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuzdur. Bunu ben hepsini tek tek anlatacağım tabii ki de. Arkadaşlar eşya çerçevesini biliyorsunuzdur hepiniz zaten. Ama ben yine de söyleyeyim hepsini. Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyduk. Mesela içine ne koyalım? Kazan koyalım arkadaşlar. Buna tıklıyoruz mesela arkadaşlar. Döndürebiliyoruz işte. Böyle arkadaşlar buna böyle basılı tuttuk mu geliyor bize. Ee, içi boş olduğunda da basılı tuttuk mu kırılıyor arkadaşlar hepten. Bu slime blok arkadaşlar, bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Çok iğrenç ama çok da güzel arkadaşlar. Böyle zıplatıyor sizi falan. Ee, bu da kazan arkadaşlar. Boş kazan. Bunu tuvalet niyetine de kullanabilirsiniz. Sorun yok yani. Buradan suyu alalım mesela. Buna dokunduk mu su, su dolu kovayla. Bunun içi su oluyor arkadaşlar. Ee, burada da bir şey kaldı mı? Bir dakika arkadaşlar bakayım. Buralarda yok.
Neyse, blok bölümünde arkadaşlar sanırım bir şey gelmedi blok olarak. Evet, tahmin ettiğim gibi bir şey gelmemiş ama arkadaşlar lütfen benim de atlı şeyler varsa onlara da e, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hoş, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın derkene tuvalete gidelim.
Ve beğenmeyi de. <laughs> Beğenmeyi de unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Dur dur bir şey yapacağım arkadaşlar, bir dakika.
Bak saçın önüne alalım mı?
Şöyle. Sonra buradan gel şöyle lever.
Sakın. Bak kolları güzel olmadı bence. Yeni tırnak yapalım dur.
Bir dakika arkadaşlar.
Ne olsun? Üç tane.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Çok şekil bir şey yapacağım şimdi.
Şimdi ben Survival'lık başka oynayacağım. Bir ay
Tipe bakın ya. Durun arkadaşlar.
ya. Özür dilerim.
Oba arkadaşlar. Şunu beğenin yani. Bir zahmet bunu da beğenin. Biraz yamuk kaldı ama olsun. Ve bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.